Şöyle bir de baktığımızda yeniden odaklanmaya çalıştılar. Avalanche Toss üstüne bir kere daha öldürmeyi başarıyorlar. Dönüşüne Montai'yi. Orada Tower'ın damage'ını yedirttiriyor, üstüne bir de Sprout'u almıştı. Buna rağmen kesmeyi başaramayacak mı diye bakıyorum. Chrono geldi. Tek vuruşluk canı kalmıştı. Sex with Darkness'ta kalıyor kill. MDL oradan kaçabilecek mi diye bekliyorum. Bir Sprout da ona geldi. Kuleden.
Birinden fazlasını götürecek durumda.
O gelişine Disruptor ölüşü. Şimdi Shadow Blade ile beraber Doom pozisyon arıyor. 2 level ultisini basmak için. Şimdi Doom orada kime atacak diye bakıyorum. Girmemesi lazım. 4 kişi bulduklarını çıkartıyorlar. Goblek yalnız biraz riskli girdi orada. Lion'ı öldürmek için girdi. Hala Doom'u mevcut. 10 saniye cooldown'da Shadow Blade'e. Onu da kolay bir şekilde öldürecekler.
Yeni girdiği zamanlarda nadiren carry pozisyonda oynatılıyordu.
Tek kesebildikleri Lion'a gank düzenlemiş oldular. Disruptor'ın ultisinin içinde. Şimdi Relocate'le yalnız o Montai'nin gelişine hızlı bir şekilde cevap vermiş oldular. Lion'ı keserseniz biz de sizin bütün adamlarınızı keseriz dercesine girmiş oldu Gobleck'i. Arada.